Kripto Nabız kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Kripto para piyasasında spot E T F onayları hız kazanırken analistlere göre X R P, Solana ve Litecoin ürünleri yakın dönemde onay alabilir. Spot kripto E T F'lerin onay sürecinde önemli bir hareketlilik yaşanıyor. Nova Deus Wealth Management Başkanı Nate Geraci, önümüzdeki iki ay içinde yatırımcıların spot kripto E T F seline tanık olabileceğini söyledi. Geraci, X R P, Solana, Sol ve Litecoin, L T C tabanlı ürünlerin öne çıkabileceğini, ayrıca Ethereum Staking E T F kararının da kısa süre içinde açıklanabileceğini belirtti. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun, S E C, aldığı yeni kararlar beklentileri güçlendiriyor. S E C'in uygulamaya koyduğu standart kurallar sayesinde borsalar artık ürün listelemek için uzun başvuru süreçlerine girmeden işlem yapabiliyor. Önceden iki yüz kırk güne kadar sürebilen onay süresi yaklaşık yetmiş beş güne düşürüldü. Ayrıca saklama, staking ve dolandırıcılık önlemlerine dair net hükümler getirildi. Geraci, Senato'da görüşülen C L A R I T Y Act'in de süreci hızlandıracağını ifade etti. Tasarı, dijital varlıkların emtia mı yoksa menkul kıymet mi sayılacağına dair belirsizlikleri ortadan kaldırmayı hedefliyor. Analist, iki bin yirmi beşin geri kalanında kripto E T F alanında çok daha hareketli bir dönemin yaşanacağını söyledi. Bloomberg analistleri James Seyffart ve Eric Balchunas da altcoin E T F onay ihtimalini bu yıl için yüzde doksan beşe çıkardı. Mevcut durumda X R P E T F için Bitwise ve Canary Capital başvuruları öne çıkıyor. Litecoin için Canary Capital ve Grayscale'in dosyaları bulunuyor. Solana tarafında ise VanEck, Fidelity ve Grayscale başvuruda bulunurken R E X Shares Temmuz ayında Solana artı Staking E T F ürününü piyasaya sürdü. Bitcoin kararı önemli bir dönüm noktası. Geraci ayrıca S E C'in spot Bitcoin E T F'lerde kripto varlıkların nakde çevrilmeden doğrudan fonlara aktarılmasına izin vermesini kritik bir gelişme olarak değerlendirdi. Bu kararın, özellikle BlackRock gibi dev fonların alım-satım süreçlerini kolaylaştırarak piyasa işleyişini hızlandıracağı belirtiliyor. Uzmanlara göre artan yatırımcı ilgisiyle birlikte X R P ve Solana gibi altcoin tabanlı E T F'ler yeni dönemde piyasaya yön verecek. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nin kripto E T F genişlemesinde artık sona yaklaştığı ifade ediliyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.